Evet, dediğiniz gibi 28 Temmuz günü Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli İl Başkanlığı görevine atandık. Tabii bu atanmanın kentte bir heyecan oluşturmasının en büyük nedenlerinden birisi Kocaeli Ülkü Ocakları İl Başkanı iken bu göreve gelmem.
MHP Kocaeli İl Başkanı Yunus Emre Kurt TV41 mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu. Kurt, MHP Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı ile sahalarda olduklarını ve çalışmalara son sürat devam ettiklerini söyledi.
Şu anda 2000 üye kaydı yapıldık. Bunları toplu bir tören haline getireceğiz. 200-200 10 program şeklinde yapacağız. Sonra da en sonunda toplu bir program olabilir.
2000 kişi diyorsunuz.
Evet, yaptık. 200 ilkini yaptık. Gelecek haftalarda da Derince ile devam edeceğiz. Tüm il genelinde 12 ilçede şu anda 2000 üyemiz var. Yeni üyemiz.
Hedef? Sonsuz diyorsunuz.
Şimdi hedef koyarsak o hedeflere ulaşır bizim ülküdaşlarımız. Çok çalışıyorlar. Onun için hedefi tam belirtmeyelim şu anda.
Hedef diyorsunuz.
Ucu açık.
Önü açık diyorsunuz.
Evet. Evet, milletvekilimiz bu ilin bir değeri. Kocaeli Spor'da, büyük spor kulüplerinde, takımlarda kaptanlık yapmış, milli takımda kaptanlık yapmış. Bu ilin kaptanı. Dolayısıyla şu anda da sahada bizlerle birlikte programlarına, saha çalışmalarına devam ediyor. Daha fazla çalışacağız, hep birlikte çalışacağız. Ben ilk günden beri şunu diyorum. Kalbinde vatan millet olan, kendini bu harekete ait hisseden herkes mücadele edecek. Bizim yanımızda sesimize ses olacak, yanımızda duracak ve biz bu işi Allah'ın izniyle hep birlikte olursak başaracağız. Birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır diyoruz. Birliğin rahmetine tüm vatandaşlarımızı çağırıyoruz. Bizim bir Elazığ mitingimizde ülküdaşlarımız şu şekilde bağırdı liderimize. Vallahi olacak, billahi olacak. Bir gün Milliyetçi Hareket Partisi iktidar olacak. Ben de Kocaeli'ndeki ülküdaşlarımıza, vatandaşlarımıza şunu diyorum. Vallahi olacak, billahi olacak. Kocaeli'nde ülkücülerin hayali gerçek olacak. Çok teşekkür ediyorum.